Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte salma Çin bıldırcını kafesi nasıl yapılır onu paylaşacağım uygulamalı olarak. Görmüş olduğunuz Çin bıldırcınların bir aylık oldular. Bir ayda bu kadar geliştiler. Yakından göstereyim. Maşallah onlara kocaman oldular. Erkekler yüzlerindeki maskeyle gayet bariz belliler. Yine fazla sayıda erkeğimiz var. Dişimiz çok az. Bu görmüş olduğunuz Çin bıldırcınları bir aylık olduğu için şu kafeste gördüğünüz Çin bıldırcınları yeni geldiğinde mecburen buraya almıştım. Şu an yani bu kafesleri ben genelde hepiniz çok iyi biliyorsunuz, 1+1 olarak kullanıyorum. Her kafesimde 1+1 olarak var. Bu kafeslerimde de 1+1 olarak var. Yalnız şöyle bir problem. En fazla bu tür kafeslere 2+1 şekilde uygun buluyorum. Ama burada yaklaşık 11 tane bıldırcın var. Onları buraya tıkmaya hakkımın olmadığını düşünüyorum. Bir aile olarak, birey olarak 1+1 çok iyi bir şekilde sığıyor. Hatta 2+1 de çok rahat bir şekilde sığıyor. Ama bu kafese bu kadar sayı olması çok yanlış. Bu yüzden bu salma kafesi yapmayı uygun buldum. İçerisinde siz yetişkin halinde besleyebilirsiniz. Ben sadece yavru büyütebilmek için bu kafesi yapmayı düşündüm ve tasarlamaya çalıştım. Şimdi hep beraber o kafesi sizlerle birlikte yapacağım. Yapmadan önce bu videoyu izleyen bütün arkadaşlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Emeklerimi karşılıksız bırakmayın lütfen. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar da varsa kanalıma abone olsunlar. Çekiliş videolarımı ve yararlı videolarımı kaçırmalarını istemem. Şimdi gelelim malzemeleri sizlerle paylaşmaya. Daha sonra ölçüleri sizlerle paylaşmaya. Arkadaşlar elimde şu şekilde içerideki eski kümesimden kalma malzemeler kaldı. Bayağı bir tüketim yaptım. Folluk yaptım, yemlik yaptım, ayrıyeten bölmeler yaptım. Kullandım o tahtaları. Bunun dışında böyle bir kontraplak gibi bir malzemem var. Artan kümesimden teller var gördüğünüz gibi. Bu tellere ben dışarıdan hazır çıta alacağım. Yaklaşık 5 boy alacağım hazır çıtayı. Hazır çıtanın nasıl gözüktüğünü de sizlere hemen göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bu ölçülerde hazır çıtalar satılıyor. Onlardan aldım. Şimdi arkadaşlar hemen ölçüleri vereyim. Daha sonra gözünüzde nasıl oluşacağını taslak olarak sizlere göstereyim.
Evet arkadaşlar, videoları kısa tutabilmek adına böyle bir taslağı ben kesip çaktım. Hemen detaylı ölçülerini sizlere vereyim. Görmüş olduğunuz kafesin uzunluk çıtası arkadaşlar 1 metre. Eni de arkadaşlar 50 santim. Yüksekliği soracak arkadaşlar da varsa yüksekliği de 40 santim. Bıldırcınlar için gayet yükseklik fazla. Görmüş olduğunuz taslak mükemmel oldu. Kapıyı aynı şekilde yaptım. Kapıda ölçü size kalmış. İsterseniz küçük kapılar yapın. Ama ben bu şekilde yaptım. Yanlarını ve arka tarafı kontraplağa benzer bir malzeme ile kapladım. İçine kum dolduracağım için dışarıya taşırmasın. Ön tarafa yapmadım. İçini hem önden ışık alabilmesi için hem de içini rahatlıkla görebilmek için arkadaşlar. Ama şu görmüş olduğunuz yüksekliğe kadar ben kum dolduracağım içine. Hayvanlar hiçbir zaman sıkılmayacaklar. Ben bunu vidalayacağım. Şöyle göstereyim. Zaten bu malzememin ölçüsüne göre aslında ben yaptım. Bunların hepsi atık, elimde olan malzemeler. Sadece çıtaları ücretli aldım. Hatta arkadaşlar elim yaralı olduğu için görmüş olduğunuz komple taslağı arkadaşım Kutluisi Gök bana yardımcı oldu ve kendisi bizzat yaptı abisiyle birlikte. Ona da buradan çok çok teşekkür ederim. Ona da buradan selam olsun. Geriye kalan kısmını da ben sizlerle birlikte yapacağım. En önemli olan husus zaten ölçüleriydi. Görmüş olduğunuz kısım zemine gelecek. En altta kalacak. En üstü bu şekilde kapatacağım. Artan tellerimi kesip kesip yan taraflarını kapatacağım. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi üstündeki deliklerin genişliğinde beni uyaracak olan arkadaşlar olacaktır. Bu kafesi zemine yerleştirip üstüne diğer kafesi yerleştireceğim. Bu yüzden çıkım olmayacak, kaçma ihtimali de olmayacak, emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer kalan her yerini bu tellerle, atık tellerimle döşeyeceğim. Yalnız size şöyle bir tüyo vereceğim. Ben kümeslerimin içine suluk yerleştirmiyorum. Çünkü suluk dökülebiliyor. İçine hayvan düşüp yavru düşüp ölebiliyor. Dökülen suluğun zemini, görünen yeri çamur olabiliyor. Çamur olunca bakteri çoğalıyor, pislik çoğalıyor, koku çoğalıyor. Bu yüzden kümesimin içerisine suluk düşünmüyorum. Bu yüzden böyle bir telim vardı. İnce aralıklarla buradan kaçamazlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz aralığa da muhabbet kuşu suluğu yerleştireceğim. Böylelikle dışarıdan suyu vereceğim, içeriden içebilecekler. Diğer türlü şu telleri tamamını yapmış olsam o sulukları sabitleyemezdim. Böyle uygun gördüm arkadaşlar. Gayet başarılı ve güzel gözüküyor. Sadece monta kısımları kaldı. Her yerini monta yapacağım. İçine yaklaşık 50 tane Çin bıldırcını yavrusu dahi koyabilirsiniz. Ön uzunluk ölçümüz 1 metre.
Enimiz 50 santim, yüksekliğimiz de 40 santim arkadaşlar. Bu ölçülerde gerçekten mükemmel kafes yapabilirsiniz. Ben ölçüyü verdim. Diğer dizayn şekli size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kafesi her açıdan çekiyorum. Sizler de aynı şekilde kesip yapabilmeniz için. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim malzemeleri ben bu kafese monte edeceğim ve Çin bıldırcınlarımı yeni yuvasına, yeni geniş yerlerine kavuşturacağım. Orada olmalarına içim el vermiyor. Diğer üretimlerimde de kullanabileceğim bir kafesim oldu. İçine fazla kalan erkekleri de serbest bırakabileceğim. Tek bir kafeste kalabilecekler. Şimdi ben monte edip videoya devam edeceğim. Nasıl göründüğünü hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, kafesimizin şimdilik son hali bu. Dört köşe her tarafını telle kapattım. Sizlere dediğim gibi suluk yerleştirebilmek adına bu kısmı bu şekilde kapattım. Bu el yapımı arkadaşlar, hazır bir kafes değil. Üstü kaldı tamamen. Kapımıza da bakalım. Kapımızda da bir problem yok. Gayet güzel gözüküyor. Şu an kafesimizin üstünü de tamamlayalım ve artık Çin bıldırcınlarımız rahata kavuşsun. Evet arkadaşlar, salma Çin bıldırcını ya da normal bıldırcın kafesimiz hazır. Bıldırcın beslemeyecek olan arkadaşlar da bu görmüş olduğunuz kafeste de yine civcivleri ilk çıkımdan yaklaşık 2 aylık olana kadar da bu kafesin içerisine bakabilirsiniz. Şimdi bu kafesi yerleştireceğimiz yeri iyi seçmemiz gerekiyor. Hem alandan tasarruf edelim hem de rahatlıkla kontrol edebilelim diye. Görmüş olduğunuz kafesi ben çok kolay kontrol edebiliyorum. O yüzden altta folluk var, üstünde ana kucağımız var. Onun üstüne bunu koyacağım. Şimdi ben yerleştirip videoya öyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yeni bıldırcın kafesi sistemimiz bu şekilde yerleşti. Yukarıdaki kafesi kontrol etmem biraz zor ama bir tabureyle her işimi halledebileceğim. Görmüş olduğunuz zemin tahta yüksekliğine kadar kum dolduracağım. Kumu doldurduktan sonra buraya bir tane iki ya da bir ya da iki tane suluk asacağım. Daha sonra da içine yemlik yerleştireceğim. Böylelikle kafes tamamen aktif hale geçecek. Şimdi kumları dolduralım. En son hayvanları yerleştirelim. Bakalım nasıl olacak. Kumumuzu yerleştirdim. Arkadaşlar son hali bu. İki tane uzun içi dolu yemlik yerleştirdim. İki tane içerisinde vitamin bulunan suluk yerleştirdim. Son halleri bu.
Görüyorsunuz, salma Çin bıldırcını kafesi budur. İçerisinde yaklaşık 16 tane Çin bıldırcını var ve kafeste rahatlıkla gezebiliyorlar. Buraya bir 10 tane daha sığar. Diyelim ki ben bütün yumurta yapan Çin bıldırcınları salma yapacağım. Gördüğünüz gibi 15 tane dişi, 5 tane erkek buraya rahatlıkla sığar. Bilginiz olsun. Hiçbir problem de olmaz. Ama ben burayı yavru büyütmek için kullanacağım. Çünkü çiftlerimi çok rahat etmeleri için ve yüksek verim almak için 1+1 olarak sıraladım. Sizler de bu şekilde sıralayabilirsiniz. Yeni salma kafesimiz kümesimize hayırlı olsun. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince bu videoları sizler için oluşturacağım. Sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Video sonunda yine yararlı videoların linkini bırakmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.